Şerefsiz. Ben doğuştan dertliyim, döndüm gazele. Sana derdimi söylemem, boşa bekleme. Sokaklarda aç gezip sürünsem bile, istemem benim halimi görme şerefsiz. İnşallah seni de bulur hüzün ve keder. Dertlerle kardeş olursun hem de derbeder. Belalar hiç ayrılmaz, hep seninle gider. Rahat, huzur, mutluluğa erme şerefsiz. Gün gelir baharların kışlara dönür. Fay hatların kırılır, kalbini böler. Kandilinde yağın biter, ışığın söner. Kar- karanlıkta yol bulama görme şerefsiz. Ne baharın olsun ne de bir yazın. Yüreğini dağlasın o derin sızın. Tutmasın bacakların, kesilsin hızın. Diken bahçesinden gül derme şerefsiz. Hiç huzur görmeyesen düşesin dara. Cehennemde kavrul ki sen ol kapkara. Zebanileri görünce beni hatırla. Ölümü umutlarla bekle şerefsiz. Münker nekir gelip defterin dürsün. Azrail ayrılmasın başında dursun. Yılan çıyan son kez hesabın sorsun. Bir derdine bin dert daha ekle şerefsiz. Virüs kanser belası kapını çalsın. Bir küçücük bakteri canını alsın. Dünyada ne ismin ne cismin kalsın. Cehenneme yavaş yavaş yürü şerefsiz. Kurt sürüsü ulusun aklını alsın. Akbabalar leşini yesin de kansın. Hiç olmazsa biraz yüzün utansın. El içine çıkama eri şerefsiz. Sonun çok kötü olsun, yatıp kalasın. Kuru ekmek soğana muhtaç olasın. Genç yaşında sen sararıp solasın. Kolay kolay can vereme çürü şerefsiz. Belalar başında dursun, eksik olmasın. Gönül kasan boş kalsın, asla dolmasın. Bana ettiklerin hiç yanına kalmasın. Darülaceze olsun yerin şerefsiz. Yoğun bakımda sürün, kimse gelmesin. Dertlerine ortak ol, eller bölmesin. Dilerim Rabbimden asla yüzün gülmesin. Azrail'e yavaş yavaş görün şerefsiz. Kör olsun gözlerin, beni göreme. Açmasın güllerin gonca dereme. İnşallah dertlerin döner vereme. Allah belanı versin sürün şerefsiz. Saçların dökülsün, dilin kekeme. Ciğerlerin çürüsün, tutul dertlere.
Tutmasın bacakların sürün yerlerde. Beladan belaya bürün şerefsiz. Cellat kızgın yağları başına döksün. Yüreğini parçalayıp kalbini söksün. Kanayan yaralarına bir de tuz döksün. Delinsin vücudun derin şerefsiz. Fesatlıktan ne kazandın ulan şerefsiz? Cahillikten belasını bulan şerefsiz. İçin dışın kötülük yalan şerefsiz. Yandım anam deyip deyip dolan şerefsiz.